Merhaba arkadaşlar. Okyanus Kolejleri Fen Bilimleri Öğretmeni Esra Çömlek Gülben ben. Bugün sizlerle 8. sınıf 4. ünitemizin asitler bazlar konusunu işleyeceğiz. Bundan önceki kısımlarda kimyasal tepkimeler, fiziksel kimyasal değişimler, periyodik cetvel konularını görmüştük. Şimdi asitler ve bazlar kısmıyla bugünkü konumuzu tamamlayacağız. Şimdi H2O, su dediğimiz kimyasal maddemiz H artı ve OH eksi şeklinde ayrılmış bakın bir kimyasal tepkime sonucunda. Buradaki H artı hidrojen iyonu, OH eksi hidroksit iyonu olarak adlandırılır. Yani su bu iki iyonun birleşmesinden oluşur. Suda çözündüğünde H artı iyonu miktarını arttıran maddelere, yani H artı iyonu oluşturan maddelere biz asit diyoruz arkadaşlar. Suda çözündüğünde OH eksi iyonunu oluşturan maddelere, yani OH eksi iyonunu arttıran maddelere de baz madde adını veriyoruz. Aşağıda bazı maddelerin suda çözündüğünde oluşturduğu iyonları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Denklemlerini incelemeye çalışacağız. Bu maddelerin oluşturdukları iyonlara bakarak asit mi baz mı olduğunu aslında anlayabiliriz. Eğer H artı iyonu oluşturuyorsa asit diyeceğiz. OH eksi iyonu oluşturuyorsa baz diyeceğiz. Bakalım neler oluşturmuşlar. Bizlere böyle tepkimeler verip bu tepkimedeki maddenin asit mi baz mı olduğunu sorabilirler. Şimdi bakalım HCl normalde hidroklorik asit bu maddemiz ama diyelim ki biz bunun kim olduğunu tanımıyoruz. Suda çözündüğünde H artı iyonu oluşturduğu için biz bu maddeye asit diyoruz arkadaşlar. Yani halk arasında tuz ruhu adıyla geçen hidroklorik asit demek ki gerçekten asitmiş çünkü H artı iyonu oluşturmuş. Bakın HNO3 nitrik asit halk arasında kezzap olarak geçiyor. HNO3 suda çözündüğünde H artı iyonu oluşturmuş. Demek ki bu denklemden ben bunu tanımasam bile, üstünü kapatsalar bile demek ki bu madde asitmiş çünkü H artı iyonu oluşturmuş diyebilirim. H2SO4 sülfürik asit. Arkadaşlar iki tane H artı iyonu oluşturmuş. Bakın H artı iyonunu arttırmış. O zaman bu da asit. Kendisi zaten zaç yağı olarak biliniyor. CH3COOH yani asetik asit, halk arasında sirke asidi olarak biliniyor. Bakın bu da suda çözündüğünde H artı iyonu oluşturmuş. H2CO3 karbonik asit. Bu da bakın suda çözündüğünde H artı iyonu oluşturduğu için bir asittir diyebiliriz. NaOH bakın suda çözünmüş, OH eksi iyonu oluşturmuş. Yani bu demektir ki baz. Gerçekten de sudkostik olarak adlandırılan bu madde bazdır. KOH potasyum hidroksittir adı. Bakın OH eksi iyonu oluşturmuş. Demek ki suda OH eksi iyonu oluşturuyorsa biz buna baz demeliyiz.
Gerçekten de potas kostik adıyla bilinen bu madde baz özelliktedir. CaOH2 yani kalsiyum hidroksit. Arkadaşlar sönmüş kireç olarak bilinen bu madde bakın OH eksi iyonunu arttırmış. O zaman bu da baz. NH3 bir bazdır. Amonyak denir buna. Bakın suda çözündüğünde OH eksi oluşturmuş. Demek ki bu da gerçekten baz. Buradan tanıyabiliriz. AlOH3 alüminyum hidroksit. Bakın bu da OH eksi oluşturduğu için baz. Burada bizi en çok şaşırtacakları yer arkadaşlar amonyakla CH3COOH oluyor genelde. Çünkü bunlar biraz istisnai özellikte. Dikkat ederseniz CH3COOH'a baktığımızda, yani şuraya baktığımızda bunun sanki sonundaki OH'ı suya verecekmiş gibi bir hali var. Ama aslında öyle değil. H artı iyonu oluşturuyor. Yani sonu OH ile bittiği için sanki bazmış gibi bir havası var. Ama baz değil arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Bir de bakın NH3. NH3 de içinde hiç kendi başına baktığımızda oksijen yok. Sanki bu OH eksi iyonu oluşturamazmış gibi geliyor. Ama arkadaşlar oluşturuyor. Bu da asitmiş gibi gözükse de aslında baz. O yüzden bu ikisine daha da kat kat fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi asitlerin ve bazların bazı özelliklerine değinelim. Öncelikle asitlerin genel özellikleriyle başlayalım. Tadları ekşidir. Mesela limon gibi. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletebilir. Bu özellik arkadaşlar hem asitlerde hem bazlarda var. Çünkü sulu çözeltileri elektrik akımını iletebilmesi için iyonlara ihtiyaç vardır. Bakın hem asitler hem bazlar suda çözündüklerinde bu H artı, bunlar da OH eksi iyon oluşturuyorlar. İkisi de suda çözündüğünde iyon oluşturabildiği için, iyonlaşabildiği için ikisi de elektrik akımını iletebiliyor zaten. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürür. Asitler mavi turnusolu kırmızıya dönüştürürken bazlar turnusol kağıdını maviye dönüştürür arkadaşlar. Bakın kırmızı turnusolu bu da maviye çeviriyor. Asitlerin tadı ekşiydi, bazların tadı acı. Asitler aşındırıcı ve tahriş edici etkileri vardır. Metallerle bir asit tepkimeye girdiğinde H2 gazı yani hidrojen gazı açığa çıkarır. Bakın mesela magnezyum burada sülfürik asitle tepkimeye girmiş ve H2 gazı açığa çıkmış. Yani o ortamda bir gaz açığa çıkabiliyor. Üzerine metil oranj damlatılınca kırmızı renge dönüşüyor asitler. Bazlarla tepkimeye girerek tuz ve su oluşturabilir. Bunu zaten daha önceki dersimizde öğrendik. Nötrleşme tepkimesi diyoruz buna. Bu tepkimeye nötrleşme, nötralleşme tepkimesi denir. Bakın hidroklorik asitle sodyum hidroksit birleşmiş, tuz ve su oluşmuş. Bu da nötrleşme tepkimesi.
Bazların tatları acı, sulu çözeltileri elektrik akımını iletebilir, kırmızı turnusolu maviye çevirirler, ele kayganlık hissi verir, bazik özellikteki sabun ve deterjan gibi maddeler bu özelliği belirgin şekilde gösterir. Bu ele kayganlık hissi sadece bazlarda var arkadaşlar. Üzerine fenolftalein damlatılınca pembe renge, metil oranj damlatılınca sarı renge dönüşür. Aşındırıcı ve tahriş edici etkileri vardır. Asitlerle nötralleşme tepkimesine girer. Bu özellikler arkadaşlar asitlerle bazların genel özellikleri. Şimdi günlük hayatımızdaki asitler ve bazlar neler? Bunlara değinelim. Asitler günlük hayatımızın birçok yerinde karşımıza çıkmaktadır. Şimdi asidik özellik gösteren maddelerin neler olduğunu öğrenelim. Hatta yiyeceklerimizin neredeyse %90'ı asit içerikli diyebiliriz arkadaşlar. Elma, üzüm, limon, süt, çilek, sirke gibi besinlerin yapısında birbirinden farklı asitler bulunmaktadır. Elmada malik asit, üzümde tartarik asit, limonda sitrik asit, sütte, yoğurtta laktik asit, çilekte folik asit, sirkede asetik asit bulunur. Banyo ve tuvalet temizliğinde nitrik asit yani kezzap kullanılır. Araçların çalışmasını sağlayan akülerin yapısında sülfürik asit yani zaç yağı bulunur. Zaç yağı ayrıca sanayide de sıkça kullanılır. Gıdaların mikroplar yüzünden bozulmasını önlemek için formik asit kullanılır. Ayrıca formik asit karıncada da vardır arkadaşlar. Böyle karınca bizi ısırdığında kaşınma olur ya o bölgede. İşte o kaşınmayı bu formik asit salgısı yapar. Yani karınca bizi ısırırken o formik asiti salgıladığı için bizim de o bölgemiz kaşınır. Formik asit karıncada da var. Limon, portakal, mandalina gibi turunçgillerin yapısında bulunan sitrik asit metal temizlemede kullanılır ayrıca. Sitrik asit ayrıca bazı içeceklerin tatlandırılmasında da kullanılabilir. Şimdi gelelim günlük hayatımızdaki bazlara. Yiyecek içeceklerde çok fazla görmeyiz bazları. Genellikle temizlik malzemelerinde görürüz. Ama birkaç tane yiyecekte de var. Bazılarda asitler gibi hayatımızın birçok yerinde karşımıza çıkar. Temizlik amacıyla kullandığımız sabun, deterjan bazik özellikteki kimyasal maddelerdir. Bu maddelerin yapısında sodyum hidroksit bazı bulunur. Sodyum hidroksit ayrıca boya, tekstil, kağıt sanayisinde de sıkça kullanılır. Tarımda kullanılan gübrelerin yapısında, pil yapımında potasyum hidroksit dediğimiz KOH bazı kullanılır.
Kireç ve çimento yapımında kalsiyum hidroksit yani sönmüş kireç kullanılır. İlaç ve plastik sanayide kullanılan amonyak bazik özellikteki kimyasal maddelerdendir. Diş macunu, kabartma tozu, kan, çikolata, karbonat, kül suyu, yumurta bazik özellikteki maddelerdendir. Arkadaşlar özellikle diş macununa dikkat edin. Onu çok rahat bir şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Yediğimiz yiyeceklerin neredeyse %90'ı asit demiştik. Ağzımızda çok asitli bir ortam oluştuğu için bunu nötrlemek adına diş macunuyla dişlerimizi fırçalarız. Asitle baz bir araya gelsin ki asidin etkisi dişlerimizi çürütmesin. Amacımız bu. Aynı zamanda mide ilaçlarını da aklımızda bu şekilde tutabiliriz. Midemiz biliyorsunuz ki yüksek oranda asitli bir ortam besinleri parçalayabilmek için. İşte midemizin o asidi çok yükselip midemizin çeperinde yaralar, ülser dediğimiz şeyler oluşturmaya başlayınca doktor bize hemen mide ilacı verir. Mide ilacı midenin asitlik oranını düşürmekle görevlidir. Yani bazik özellikte olmalıdır ki asit ortamın özelliğini düşürsün. Gelelim asit ve bazların gücünü nasıl kıyasladığımıza, kuvvetli mi, zayıf mı? Buna nasıl bakıyoruz? Buraya gelelim. pH ölçeği arkadaşlar şu anda göreceğimiz konu. Bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamak için veya onun gücünü kıyaslayabilmek için, kuvvetini kıyaslayabilmek için pH ölçeği kullanırız. pH ölçeği 0 ile 14 arasında rakamları bulunan bir ölçektir, bir kağıttır. 7 tam ölçeğin ortasıdır arkadaşlar ve nötr cisimleri temsil eder. 0 ile 7 arası asit özellikteki maddeler için olan bölgedir. 7 ile 14 arasında özellik gösteren maddeler ise baz maddelerdir. Asitler sıfıra doğru gittikçe güçleniyor demektir. Daha kuvvetli asit anlamına gelir. Bazlar ise 7'den 14'e doğru gittikçe daha güçlü bir baz haline geliyor demektir. pH değeri 0-7 arasında olanlar asit, pH değeri 7-14 arasında olanlar bazik özellikte. pH'i 7 olan maddeler nötr. Mesela yağmur suyu nötr madde olarak kabul edilir. pH değeri 0'a yakın olan asitler daha kuvvetli, pH değeri 14'e yakın olan bazlar da daha kuvvetli bazdır. pH değeri 7'ye yakın olan asitler zayıf asit, pH değeri yine 7'ye yakın olan bazlar zayıf baz olarak adlandırılır.
<coughs> Örnek soruya geçelim. Aşağıdaki tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiştir. Bakın limon, domates, sabun, amonyak, saf su, karbonat, kül suyu, akü, yağmur suyu buna örnektir. pH'ları da verilmiş. Tablodaki maddelerden hangileri asittir? Asit olması 0 ile 7 arasında pH değeri olması anlamına gelir. Yani limon, domates, devam edelim. 0,8 olan akü, 5,6 olan özellikteki, biraz daha asitli özellikteki yağmur suyu. Burada arkadaşlar asit özelliğinde olan maddelerdir. Tablodaki maddelerden hangileri bazdır? 7 ile 14 arasında verilen maddeler bazdır. Bakalım 7 ile 14 arasında kim var? Sabun, amonyak, karbonat, kül suyu. Bunlar 7 ile 14 arasında olan baz olan maddeler. Peki tablodaki maddelerden en kuvvetli asit ve en zayıf asit hangisidir? En kuvvetli asit sıfıra en yakın olandır. Yani akü. En zayıf asit hangisidir? 7'ye en yakın olan. Bakalım kim var 7'ye en yakın olan? 5.6 şu anda asitli bir yağmur, asit yağmur gibi düşünebilirsiniz bunu. Tablodaki maddelerden en kuvvetli baz ve en zayıf baz nedir? En kuvvetli baz 14'e yakın olandır arkadaşlar. Bakın burada 13 var, kül suyu. Demek ki en kuvvetli baz o. En zayıf baz 7'ye yakın olan. 7'ye en yakın olan kim var burada? Sanırım 9 var, karbonat. Evet, o da en zayıf baz olmuş oluyor. Tablodaki maddelerden hangisi veya hangileri nötrdür? Saf su nötr. Aşağıdaki tabloda okyanus maddelerinin pH değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Hangi maddeler turnusol kağıdının rengini kırmızıya boyar? Arkadaşlar turnusol kağıdının rengini kırmızıya boyayanlar kimdi? Asitler. Asitler kırmızı yapıyor. O zaman 0 ile 7 arasında olanlar kırmızıya boyar diyoruz. Bu nedenle cevap nedir 0 ile 7 arasında olanlar? Mesela A var, N var, S var. Bunlar 0 ile 7 arasında. B sorusuna bakalım. Hangi maddelerin sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verir? Yani hangileri bazdır demek istiyor. O zaman 7 ile 14 arasındakilere bakacağız. Bakın 7.2, O, K, U buna örnek arkadaşlar. Şimdi hangi maddeler metallerle tepkimeye girer? Metallerle tepkimeye girenler arkadaşlar biliyorsunuz ki asitler. O zaman ilk şıkta söylediğimiz asitler yani A, N, S yine burada da geçerli olacak. D sorusu, hangi maddelerin üzerine fenolftalein damlatılınca pembe renk alır? Arkadaşlar fenolftaleinle pembe, kırmızı renklerini alan bazlar. O zaman ikinci B sorusuna cevap verdiğimiz bazlar yani O, K, U bunlar Pembe rengini alır. Son soru, hangi maddeler bazlarla nötrleşme tepkimesi verir? Yani asitler, yani yine A, N, S olacak cevabımız. Şimdi asit ve bazların maddeler üzerine etkilerine gelelim. Günlük yaşamımızda önemli bir yere sahip olan asit ve bazların bazı olumsuz etkileri de maalesef olabiliyor. Asit ve bazlar maddeler üzerinde aşağıdaki gibi etkiler yaratabilir. Örnek, asitler mesela limon gibi şeyler mermer zeminde aşınmaya neden oluyor. Yani biz limonu kesip mermerde öylece bırakırsak bir süre sonra mermerin o limon yüzünden aşındığını görürüz. Tuttuğumuzda bile hissederiz onu. Bu nedenle mutfak tezgahları genellikle mermer değil de artık granit zeminden yapılmaya çalışılıyor. Ama eskiden hep mermer kullanıldığında böyle asitler zarar verebiliyordu. Demek ki asitler mermeri aşındırıyor. Asitli yiyecek ve içecekler ağız ve diş sağlığımızı olumsuz yönde etkilemektedir. Asitli besinler ayrıca midemizin iç yüzeyinin zarar görmesine, ülser gibi hastalıkların oluşmasına da neden olur. Bu da mesela zararlarından biri. Bazik özelliğe sahip olan deterjan ve sabun gibi temizlik malzemeleri de cam ve porselenlere zarar veriyor arkadaşlar. Maalesef bizim bulaşıkta kullandığımız bulaşık deterjanları birer baz. Bulaşık deterjanı baz ama cam ve porselene zarar veriyor diyoruz. Evet, bunların zamanla parlaklıklarının gitmesine, işte bulanık hale gelmelerine, aşınmalarına sebep oluyor bu bulaşık deterjanları. Ama tabii ki mikroplardan da arınmak için mecburen onları da kullanmak zorunda kalıyoruz. Demek ki bazlar cama ve porselene aşındırma durumu yaratıyor. Kuvvetli asit ve bazların et, kemik ve kumaş gibi çeşitli maddeler üzerinde parçalanma, tahriş etme gibi olumsuz etkileri vardır. Yani hem asitler hem bazlar et, kemik, kumaş parçalarına etki ediyor arkadaşlar. O zaman asitleri mermerde ve metalde saklamayacağız. Bazıları da cam ve porselende saklamamamız gerekiyor. Asit ve bazları kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Asit ve bazların zararlı etkilerinden korunmak için bu maddelerle çalışırken mutlaka güvenlik önlemleri almamız lazım. Asit ve kuvvetli bazlarla, yani kuvvetli asit ve kuvvetli bazlarla çalışırken önlük, gözlük, eldiven gibi koruyucu materyaller kesinlikle kullanmalıyız. Asitleri metal kaplara koymamalıyız. Çünkü asitler metallerle tepkimeye girerek yanıcı hidrojen gazı açığa çıkarır. Asitleri tahriş edici etkilerinden dolayı plastik kaplarda da saklamamalıyız. Asitleri cam kaplarda saklamak en iyisi. Hani plastiğe de belki az da zarar verir ama camlarda en güvenli olur. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamamalı ve tadına bakmamalıyız. Çünkü su gibi gözükür mesela, keskin bir asittir. O zaman solunum yollarımıza zarar verebilir.
Tankerlerle taşınan kuvvetli asit ve bazların bir yerden bir yere taşınması sırasında gerekli güvenlik önlemleri mutlaka alınmalıdır. Çünkü bunlar kimyasal maddeler olduğu için hemen bir tutuşma, patlama olabilir. Kimyasal madde içeren kapların üzerindeki yanıcı, yakıcı, tahriş edici, zehirli madde gibi anlamları olan bu uyarı işaretlerine mutlaka dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Temizlik amacıyla kullandığımız birbirinden farklı maddeler yan yana gelince aralarında kimyasal tepkimeler gerçekleşebilir. Bu nedenle kesinlikle temizlik malzemelerini birbirine karıştırmamalıyız. İşte mesela kezzapla tuz ruhunu karıştırıp biz de böyle çok güzel temizliyor falan diye banyoları manyoları temizlemeye kalkarlar. Bir de üstüne bir güzel camları kapatırlar. Maalesef arkadaşlar o zaman zehirli gazlar oluşuyor ve zehirleyici etki yapıyor. Bu sebeple hayatını kaybeden bir sürü insan da var maalesef. Asit ve bazların kullanımı sırasında bu maddeler vücudumuzun herhangi bir yerine temas ettiğinde mutlaka bol suyla o bölgeyi yıkamamız lazım ki onun etkisini azaltalım, zararını azaltalım. Evet, geldik asit yağmurlarına. Az önce söylemiştik sorunun içerisinde asitli bir yağmur, asit yağmurları diye. Aslında arkadaşlar normalde yağmurlarımız nötr olarak kabul edilir ama artık maalesef hava kirliliği arttıkça havadaki karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazları maalesef artıyor. Hava kirliliği arttıkça havadaki bu gazların su buharıyla etkileşimi sonucunda maalesef asitli, yani asit oranı yüksek yağmurlar yağmaya başlıyor. Mesela karbondioksit su buharıyla birleşip karbonik asit oluşturuyor. Kükürt dioksit su buharıyla birleşip sülfürik asit oluşturuyor. Veya azot dioksit su buharıyla birleşip nitrik asit oluşturuyor. Böylece asit yağmurları meydana geliyor. Plansız şehirleşme veya nüfusun yoğun olması, sanayi kuruluşlarının fazla olması gibi durumlar hava kirliliğini oldukça arttırıyor arkadaşlar. Bu nedenle hava kirliliği arttıkça da asit yağmurlarının görülme olasılığı da maalesef artıyor. Peki asit yağmurlarının olumsuz yönleri neler? Yani nelerle bizi karşılaştırabiliyor? Asit yağmurlarının canlılara ve doğaya birçok olumsuz etkisi var. Nelerdir mesela? Tarım alanlarını, ormanları etkiliyor, zarar görüyor. Ağaçlar, tarım alanları asitten dolayı verimsizleşiyor, bu şekilde kuraklaşıyor. Asit yağmurları sulara karışıp suların kirlenmesine neden oluyor. Aynı zamanda o suda yaşayan balık gibi canlıların yaşamlarını olumsuz etkiliyor. İşte arabaları, evleri, eşyaları, insanları olumsuz etkiliyor asitli bir şekilde yağdığı için. Tarihi eserlere zarar veriyor. Bakın bunların hepsi bizim hayatımızı çok çok zorlaştıran önemli durumlar.
Örnek, bakalım neler sormuş bize. Portakal, diş macunu, sirke, sabun. Yukarıda verilen maddeleri suda çözündüğünde H artı iyonu verenler, suda çözündüğünde OH artı iyonu verenler şeklinde sınıflandıralım. Şimdi arkadaşlar biz suda çözündüğünde H artı iyonu verenlerin asit, OH eksi verenlerin de baz olduğunu biliyoruz. Burada portakalla sirke asit, yani H artı iyon oluşturur. Diş macunuyla sabun baz, yani OH eksi iyonu oluşturur. B sorusuna bakalım. Yukarıda verilen maddelerin ortak özelliği ne olabilir? Portakal ve sirke asit, diş macunu ve sabun baz demiştik zaten. Asit ve bazların ortak özelliklerinden biri, ikisi de suda çözündüğünde iyonlaştığı için, iyonlarına ayrıştığı için veya iyon oluşturduğu için elektrik akımını iletebilir. Bu bir ortak özellik olabilir. Bir de mesela ikisi de turnusol kağıdının rengini değiştiriyor. Asitler kırmızıya dönüştürüyor, bazlar da maviye dönüştürüyor. C sorusuna bakalım. Yukarıda verilen maddelerin hangilerinin sulu çözeltileri ele kayganlık hissi verir? Ele kayganlık hissi veren deterjan özelliktekiler arkadaşlar. Yani bazlar, diş macunu ve sabun ele kayganlık hissi verir diyoruz. Evet, bir soru daha arkadaşlar. Aşağıda günlük hayatta kullandığımız asit ve bazlardan bazıları verilmiştir. Buna göre hangi numaralı maddeler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürür? Yani hangileri asittir demek istiyor bize. Hidroklorik asit bir asit arkadaşlar. Bakalım 2 değil. 3'e bakalım NH3 amonyak, o da baz. 4 asit. 5'e bakıyoruz OH var, baz. 6 asit. 7'de H3PO4, evet asit. 8'de baz. Demek ki 1, 4, 6 ve 7 asit, diğerleri baz. Hangi numaralı maddeler OH eksi iyonu oluşturur? Bazlar, yani 2, 3, 5, 8 burada söylediği gibi. Devam edelim. Hangi numaralı maddelerin sulu çözeltileri elektrik akımını iletir? Arkadaşlar hem asitler hem bazlar, ikisi de iyon oluşturduğu için sulu çözeltilerinde ikisi de elektrik akımını iletir, yani hepsi. Dördüncü soru, hangi numaralı maddelerin sulu çözeltilerinde fenolftalein damlatınca renk değişimi olmaz? Arkadaşlar fenolftalein damlatınca renk değiştirmeyen asit, pembe, kırmızı renklere bürünen bazdı hatırlıyorsanız. O zaman burada asitler renk değiştirmediği için 1, 4, 6, 7 diyoruz bu sorunun cevabına. Hangi numaralı maddeler metallerle tepkimeye girerek H2 gazı oluşturur? Arkadaşlar metallerle tepkimeye giren asitlerdi. Yine cevap 1, 4, 6, 7 oluyor o zaman. Evet arkadaşlar, konumuzun sonuna geldik. Bugünlük dersimiz burada sona eriyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.